İlk sırada küçük ama dev bir detay manyağı lens var. DJI Pocket 3 için Kentfaith firmasının 10X makro lensi. Yakın çekim severler buradaysa bu 10X makro lens sayesinde detaylar öyle net çıkıyor ki neredeyse böceğin ruh halini bile okuyabiliyorsun. Böceklerin antenlerindeki titreşimi, su damlalarının altındaki yansımayı ya da ürün tanıtımlarında en ince dokuyu bile görmek istiyorsak bu lens tam bize göre bence. 10x büyütme oranı sayesinde odak mesafesi 20-40 mm aralığına kadar düşüyor. Yani gerçekten çok yakın çekimler mümkün. Optik camdan yapılmış 28 kat çoklu kaplama sayesinde su, toz, yağ ve çizilmelere karşı dirençli. Sonuç olarak Kentfaith'in bu 10X makro lensi DJI Osmo Pocket 3'ü sadece çekim cihazı olmaktan çıkarıp gerçekten detay avcısı bir araç haline getiriyor.